Şimdi Super Bowl deyince aslında tabii şampiyon bir yana devre arası şovu, aynı zamanda da tabii böyle bir pandemi dönemindeyken yetmiş bin seyircisi varmış. Bu da önemli bir noktası. Ama tabii şampiyonun da ayrı ayrı baş antrenöründen işte oyuncusuna kadar önemli detayları var ama şöyle başlayalım. Pandemi döneminde yapılmış olan bu organizasyon karşılığını verdi mi? İlgi nasıldı?
İlgi son derece büyüktü. Zaten sizin de söylediğiniz gibi on binlerce insan stadda seyrediyor ama milyonlarca, on milyonlarca insan da ekran başında seyrediyorlar bütün dünyada. Ee, sadece spor değil, aynı zamanda sizin de gösterdiğiniz gibi devre arası şovu reklamlarıyla beraber tam bir şölen oldu. Her zaman olduğu gibi beklentiyi sağladı. Çok eğlenceli bir maçtı.
Peki devre arasına hemen geçelim. Aslında şovu ayrı konuşulur, devre arasındaki şov. Ama birden fazla isim ve de hani oldukça sevilen isimler, altı isim ben yanlış saymadıysam eğer, birbirinden önemli isimler. Nasıl bir geceydi? Devre arası şovu nasıldı?
Devre arası şovu çok güzeldi. Ee, hepimizin, yani en azından bizim yaşımızdakilerin yakından tanıdığı doktor Dre, Snoop Dogg, Eminem, Kendrick Lamar, fifty Cent ve Mary J. Blige gibi isimler sahne aldı. Bunlar çoğunluğu stadyumun olduğu e, Los Angeles bölgesinden oldukları için de zaten çok seviliyorlardı. Yani muhteşem bir şovdu.
Peki o zaman final maçına gelelim isterseniz. iki bin yılından bu yana tabii kupayı kaldırmayı başardı Los Angeles Rams. Bu başarıyı şöyle bir uzun yıllar, siz tabii kıymetli bir N F L yazarı olarak sormak isterim. Ee, uzun yıllardır, uzun yıllar sonra bir başarı var burada. Bu hikayeyi biraz dinleyelim mi sizden?
Bu kesinlikle öyle. iki binli yılların özellikle başında iki bin yılında Kurt Warner zamanından, işte Marshall Faulk zamanından beri Rams çok başarılı olamıyordu. İşte geçtiğimiz yıllarda bir kere Super Bowl'a çıktı ama Tom Brady ve New Orleans Patriots'a yenildiler. Ama e, bundan sonra yaptıkları hamlelerle takımı e, çok iyi free agentlarla, transferlerle doldurdular. Geçti bu sezonun başında da Detroit Lions'dan deneyimli oyun kurucu Matthew Stafford'ı transfer ederek bir şampiyonluk kadrosunu oluşturdular. Rakipleri Cincinnati Bengals'da yirmi üç yirmi yenerek şampiyonluğa ulaştılar.
Peki ya rakiple ilgili ne söylersiniz? Yani hani maçtaki e, ihtimal olarak acaba hani iyi bir rakip miydi?
Bir kere çok genç bir rakipti. Özellikle oyun kurucuları Joe Burrow henüz daha ikinci senesinde, ki ilk senesinde doğru dürüst oynayamamıştı sakatlığından dolayı. Genç bir kadrosu var. Ee, kuvvetli bir hücumu var. Sene içinde de bunu zaten gördük. Ee, birazcık deneyimsizliklerine, birazcık da şanssızlıklarına kaybettiklerini düşünüyorum. E, maç içerisinde de zaten iki takım da rakibinin savunmasının çok iyi oynamasından dolayı koşu oyunlarını bir türlü oturtamadılar. Sürekli bir pas oyunu şeklinde geçti maç. E, Joe Burrow genç oyun kurucu çok baskı altındaydı. Tam yedi kere sack oldu. E, Matthew Stafford da çok büyük baskı altındaydı. O kadar sack olmasa da. E, neticede daha deneyimli olan Matthew Stafford e, Detroit günlerden hatırladığımız geri dönüşlerinden birini sahneye e, koydu ve şampiyon oldular.
Aslında gecenin detaylarına biraz daha bakınca tabii e, baş antrenörü de biraz konuşmak lazım, Sean McVay'i. E, N F L'de en genç E, kupayı kaldıran isim oldu. Peki ya onun için neler söylersiniz?
Sean McVay daha da genç olarak kupayı kazanabilirdi zaten dört yıl önce. Yalnız e, orada demin de söylediğim gibi kaybetti. Artık böyle genç, e, keskin hücum zekaları e, N F L'de daha çok rağbet görüyor ve başarı buluyorlar. Zaten rakip takımın koçu e, da Zac Stacy de e, Sean McVay'in ekibindendi ve Sean McVay'in ekibinden diğer başka e, Zac Taylor da e, her zaman başarıyı kovalıyorlar şu anda N F L'de.
Peki e, tabii maçın yıldızını da atlamamak lazım. yirmi sekiz yaşındaki e, tabii Cooper Kupp hakkında da mutlaka bir şeyler söylersiniz. O da genç bir isim. Nasıl değerlendiriyorsunuz hem bu maçın adamı olması e, hem de tabii yirmi sekiz yaşında olması?
Hı hı. Cooper Kupp çok başarılı olması beklenerek draft edilmemişti aslında ama maçın sonunda Super Bowl'un en değerli oyuncusu seçildi. Yani M V P'si seçildi. Ee, doksan iki yarda pas tuttu. iki touchdown imza attı. Yani çok da en iyi receiver'ların, en iyi top tutucuların oynadığı mevkide oynamamasına rağmen, slotta oynamasına rağmen sezona damgasını vurdu. Hatta genelde oyun kurucuların seçtiği olan normal sezon M V P'si e, seçiminde bile bir oy aldı. O da büyük bir şeydir receiver için. Genelde seçilmezler çünkü. Hakikaten maça damgasını vurup kazanan, özellikle Odell Beckham Junior sakatlandıktan sonra neredeyse tek başına kalıp maça damgasını vuran oyuncu oldu.
Ee, sevgili Hilmi Çeltikçioğlu, aslında sizi böyle bulmuşken hemen bırakmak istemiyorum. Çünkü malum N F L Türkiye'de öyle çok e, bildiğimiz veya çok yakından takip edebildiğimiz bir branş değil ama sizin çok yakından bildiğiniz, Türkiye'de ilklere imza attığınız bir branş ve e, sormak istediğim birkaç konu var. Aslında Türkiye'de en çok devre arası şovu <laughs> merak ediliyor. Ama e, Türkiye'de de şöyle bir ilgiye daha önceki yıllara bakınca artış var mı? Nasıl gözlemliyorsunuz e, Türkiye'nin ilgisini?
Artış var, istediğimiz kadar değil hiçbir zaman ama Amerikan futbolu özellikle Türkiye'de üniversitelerde doğup üniversitelerde yetiştiği için birazcık daha e, onun, üniversiteler etrafında büyüyor bu spor. Her zaman gençlerin ilgisi var. Özellikle bunun gibi önemli N F L, e, Super Bowl gibi gösterileri, maçları seyrettikten sonra bize daha çok gelenler oluyor oynamak için. Ee, çoğu değerli üniversitemizde takımlar var, profesyonel takımlarımız var, ligimiz var, üniversite ligimiz var. Ee, yani perde arkasında çok büyük bir Amerikan futbolu organizasyonu var. Milli takımlarımız var, maçlara çıkıyorlar, kazanıyorlar. Avrupa kupalarında yarışan takımlarımız var. Ee, ilgi duyan arkadaşlarımızı da oynamak için bekliyoruz. Seyircilerimizi de maçlarımıza bekliyoruz.
Peki, e, eğer herhangi bir sormayı atladığım bu maçla ilgili bir şey varsa aktarmanızı isterim açıkçası.
Hı hı. Çok kısa olarak şunu söyleyebilirim. Önemli e, sakatlıklar oldu. İkinci çeyreğin sonunda Rams top tutucusu Odell Beckham Junior dizinden sakatlanıp oyunu terk etmek zorunda kaldı. Üçüncü çeyrekte Rams oyun kurucusu Matthew Stafford önemli bir bilek sakatlığı geçirdi ama maça döndü. Aynı şekilde Joe Burrow e, dizinden sakatlandı dördüncü çeyrekte. Çok büyük acı çektiği görünüyordu ama maça döndü. E, bir de <laughs> önemli bir nokta burada playofflar için emeklilikten geri dönen e, yaşlı oyuncu Eric Weddle e, göğüs kaslarını yırttı. Ancak maça devam etti ve şampiyon olup yeniden emekli oldu. Bunlar önemli. Bir iki tane de hakem kararı e, maça damga vurdu. Özellikle Tee Higgins'in tuttuğu yetmiş beş yardlık touchdown pasında bariz bir şekilde rakip oyuncunu maskesinden çektiği görüldü ama hakemler bunu kaçırdı. Ama neticede iki tarafa da karşılıklı cezalar olduğu için maçı etki ettiğini çok zannetmiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Hilmi Çeltikçioğlu bizimle birlikteydi. N F L Türkiye yazarı Super Bowl'un final mücadelesinde tabii hem devre arası hem de maçla ilgili tüm detayları değerlendirdi bizler için.